Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün OM Motors'tayız ve... Kardeşim nereye kaçıyorsun? <laughs> Kanka, daha çok yanlış bir şey yaptım. Terste olduğunu unuttum kameranın, ağzıma zoom. Bugün gördüğünüz gibi iki motorumuz da burada. Oğuzhan'ın 1000 RR'ı ve benim de klasik MT-09'umla bugün yollara çıkacağız. Biraz gezeceğiz. Nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Ya Maltepe sahil yolundan bir E5 falan bilmiyoruz. Hava çok sıcak. Şu an bile cayır cayır yanıyoruz.
Yani daha demin şu 1000 RR'ın üstüne oturdum.
Aa.
Ya oturma kanka, oturma. Vallahi oturma.
Kanka çok sıcak.
Şurası belki 100 derece var. Artık nasıl gideceğiz bilmiyorum. O zaman hemen motorların üstüne geçelim. Evet, 100 liralık benzin aldık. Biliyorsunuz bende şu anda egzoz yok. Çıkarmıştım onu. Stok egzozum. O yüzden pek sesim yok ama 1000 RR'da şu anda Akrapovic var ve deli bir sesi var kardeşim.
Evet. Bir de salyangoz headers.
Aynen, salyangoz headers, yani full headers. Şu anda Akrapovic sistem var. Çok bağırıyor bu. Onun yanında bunun sesini pek duyamayacağız gibi. Ama yapacak bir şey yok. Belki yakında bir egzoz gelebilir veya farklı bir şeyler, artık onları konuşacağız. Çok sıcak ya.
Olsun, dayanır.
Otobana doğru gideceğiz arkadaşlar. 70 derece motor, hava 39 derece. Yani yanıyorum, yanıyorum. TCS 1'deyim bugün. Biraz kayıyor. E5 çok kalabalık oluyor bu saatlerde. Baksana şuna ya. Dop dolu, dop dolu. O yüzden otobana çıkma kararı aldık. Hem daha rahat olur hem de güzelce sıkıntısız gazlayabilir. Şuna bak nasıl arka atıyor. Olmadı. Oh! Oğuz'dan bir şey uçtu bana.
Buradan yukarı mı çıkalım? Kartal Köprüsü'nden mi çıkalım?
Kartal.
Ama daha uzak orası.
Tam buradan. Bas. Oha yani yuh yuh yuh. Ne yapıyorsunuz ya? Allah için. Patlıyordu Oğuz. Bu ceket şu anda o kadar yakıyor ki beni, anlatamam anlatamam. Normalde motor yaz içindir ama şu an kış olmasını istiyorum gerçekten. Soğuk olsun da böyle düzgünce. Abi görmüyor musun? Bugün arabalarda bir sıkıntı var. Üstümüze üstümüze sürüyorlar. Var yani, bugün bir problem var. Biz en iyisi bir otobana çıkalım. Ondan sonra orada devam ederiz. Otoban yoluna döndük. Buradan bir vurmamız yok mu? Bas bas bas.
Ay ay. Ya bu arabalar ne yapıyor bugün Allah için? Çok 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 rüzgar, çok rüzgar, çok rüzgar. Oh, çok rüzgar, çok kafa salladı. O yüzden basamadım. Deli esiyor burası, deli. Kendi sesimi duyamıyorum. Aa, ceket. Şu ceketin önünü kapatayım. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. O bir şey oldu sandım da dur. Ceketi bağlayacağım. Hop, hemen 10 saniye. Tamam. Şimdi burada bir sürpriz hazırlayacağım size. Hazır durmuşken. Evet, bakın buraya ne taktık şimdi. 360 derece kameramız. Hadi gidelim bakalım. Bu arada ilk defa böyle bir çekim yapıyorum 360 kamerada. Zaten görürsünüz şu an editlerken size 360 kameradan gösteriyor olabilirim. Arkadan Oğuz'u falan görürsünüz. Hop. Arkadan büyük ihtimalle Oğuz gözüküyordur şu anda. Etrafı, beni. Böyle sanki bir oyunmuş gibi gözüküyor. Gayet iyi, çok güzel. Aa! Ayağıma bir şey geldi lan. Aa! Taş geldi ayağıma. Ama çok büyüktü. Bu kadar kafa sallama be oğlum. Aa!
Çok kafa sallıyorsun. Arkadaşlar uzun süre video atamadıktan sonra tüm samimiyetimle söylüyorum ki birçok şey üst üste geldi. Biraz da tabii benim sorumsuzluğum da var. Böyle bir dönüş yapmak istedim. Çok fazla böyle komplo teorileri çıkmış. Askere gitti. Ondan sonra Allah korusun anladınız. Öyle bir şey oldu. Veya işte ne bileyim YouTube'u bıraktı, bir daha video çekmek istemiyor gibi. Oğuz niye giriyorsun dibime? Şeyler gelmiş. Alakası yok. Lan çarpacaksın. <laughs> Kanka. Alakası yoktu arkadaşlar bunda. Birçok özel sebebi var. Normal sebepleri de var. Birçok şey üst üste gelince böyle oldu. Ama artık devam devam. Artık 3 gün sonra yeni video. Bak bu videodan 3 gün sonra yeni video göreceksiniz. O videoda size sürprizim var. Çok ciddi diyorum. Beklemediğiniz bir şey olacak. Video dışında ben motoru zaten çok fazla sürdüm. Instagram'dan beni takip edenler zaten görmüştür. Fakat video çekmek sorun oldu. Şimdi hiçbir sorun kalmadı arkadaşlar. Artık beraberiz. Bunu birçok kez söylediğimi de biliyorum. Haklısınız. Abonelikten çıkanlar da olmuş. Haklısınız. Fakat ben sizi bu sefer üzmeyeceğim. Bu sefer sizi yalnız bırakmayacağım. Dediğim gibi 3 gün sonra yeni video geliyor. Keriden bassak kim ya? Dönüyor muyuz? Tamam. Otoban bitmiş. <laughs> Otobanın dönüşünde. Buraya döneceğiz o zaman. Bu benzin daha demin full değil miydi? Yarısına geldi. Bu nasıl iş ya? Bu videonun başında fulllemiştik. Ben oraya giremem ki bu kameradan. Girebiliyor muyum? Girerim ya, sıkıntı yok. O havada kalıyor değil mi? Yok. Tam havada kalmıyor ama çarpmaz. Dikkat etmemiz lazım. Sonra bir bakıyoruz kamera yok. Egzozu çıkardığıma zaten pişman oldum. Yakında egzozu farklı bir sistem şeklinde yapabilirim. Çok rahatsız etmeyecek ama çok da hoş olacak bir şekilde. Güzelmiş bu yollar. O kadar trafik ve rüzgar var ki adam akıllı basamadık. Ama olsun, bu da iyi geldi. Umarım videoyu beğeniyorsunuzdur. Bu 360 kamerayı daha çok gelsin mi? Yorumlarda yazın. Bunun da bayağı bir şeyler deneyeceğim. Başarabilirsek güzel görüntüler ortaya çıkacak. Sese bak sese.
Ben buraya giremem. Kamera var. Kamerayı unuttum bir an, geçiyordum aradan. Az kaldı kamera kırılacaktı. Kalkışta geçiyor her zamanki gibi MT. Ama sonrasında 1000 RR uzuyor. Bir daha mı? Tamam. Bekle. Arkadaşlar deli rüzgar var.
Kanka! Ne oldu?
Kanka böyle bir rüzgar yok ya.
Kanka rüzgar beni etkilemiyor.
Uçuyordum, motordan uçuyordum.
Ben az önce 235-240 yaptım.
Ben 200 gördüm. 205. Ama rüzgar bas.
Ben dedim de kalkışta çok basamıyorum. Tekere kalkıyor motor.
Ha. Çok kafa sallıyor ama ya. Yok yok. Arkadaşlar bugün benim motorumun günü değil. Böyle öyle böyle. <laughs> Ne diyorum? Çok fena rüzgar var. Öyle böyle değil. Ah şimdi 1000 RR'ım olacaktı. Yatacaktım camına. Hiç rüzgar etkilemeyecekti. Üstünden uçacak gibi oluyorum ya, abartmıyorum o derece. Bu arada 360 derece kameramız da çok iyi dayanıyormuş. Daha demin 200 küsur hızlara çıktık. Boyu böyle olmasına rağmen hiç sıkıntı yaşatmadı. Dayanıklılık testinden başarıyla geçti. Ama tek problem işte mesela buralarda korkuyorum. Araba yanlarından geçerken. Unutuyorum. Alışacağız artık ona da. Yanlışlıkla bir gün inşallah arabanın arasından geçerken kırmam. Sizler nasılsınız bu arada? Görüşemeyeli neler yaptınız, neler değişti veya bir şey olduğunu düşündüğünüz hakkımda hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Tüm yorumları okuyacağım her zamanki gibi. Ve isterseniz istediğiniz bir video fikri varsa onları da yazabilirsiniz.
Dönüşe giriyoruz şimdi. Bu GoPro'ya yedek batarya almak da şarj oldu arkadaşlar. Dayanmıyor. 20 dakikalık videoda %20 kalmış şarjı. Kaliteli çekelim derken videoya zamanımız kalmıyor. Çok sallıyor ya. Çok sallıyor ya. Öyle böyle değil. Kamera ne zaman kapanacak hiçbir fikrim yok. Ama zaten kapanırsa nereden gideceğiz? Yok. İyi. Bir karar veremedik yola. <laughs> Doğaçlama yapıyoruz. Kamera da her an kapanabilir. Gittiği yere kadar. Oo. Bu yollar ne güzelmiş. Bak bak bak. Sakin ol be oğlum, gaz açmaya gelmiyorsun ya. Sana illa bir gidon amortisörü mü alalım yoksa? Yoksa. <laughs> Yoksayı sonra. Onu artık bir sonraki videoda, 3 gün sonraki videoda açıklarız. Ne oldu? Efendim?
Yol nereye gidiyor bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Hadi bas. <laughs> Yolun nereye çıkacağını bilmiyoruz ya. Biz nereye geldik ya?
Kanka! Nereye geldik ya? Neredeyiz biz? Bilmiyorum ki. Sen nereye gidiyorsun? Allah Allah. <laughs> Bas artık nereye gidersek artık bilmiyorum, köylük bir yere gidiyoruz gibi. Çok garip bir yol. Ben buraya ilk defa geliyorum. Bu yola yani. Geyik fırlayabilir mi? Burada yavaş gitmek lazım cidden. Etraf ormanlık olduğu için her şey çıkabilir yola. Dikkatli olmak gerekiyor. Oo! İnek. Kanka nereye getirdin bizi? Nerenin köyü burası? Arkadaşlar maalesef şarjım dayanmadı ama yanlışlıkla köye gittik. Orada su içecek aldık, içtik, öyle yolumuza devam ettik. En sonunda çıkış yolunu bulduk ve eve geri dönebildik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve like atmayı unutmamışsınızdır. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. 3 gün sonra yeni video gelecek ve sürpriz olduğunu da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani 3 gün sonra kendinize çok iyi bakın. Bay bay.